Evet, yaşasın. <laughs> Efendim hoş geldiniz programımıza, sefalar getirdiniz. Benim üzümlü kurabiyelerim, tarçınlı keklerim, canlarım, ciğerlerim. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Siz olmasanız burada deli gibi ne kendi kendime düdük çalıp da burada oyun oynayacağım, kendi kendime program yapacağım. O yüzden iyi ki varsınız. Gerçekten hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Yorumlarınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Böyle tabii dedim yani böyle güzel güzel tatlı tatlı eleştiriler de var tabii ki ama tabii bizim yayın kasetimiz saat yedide yayına girdiği için o sırada kimi haber izliyor, kimi haberden sonra dizilere takılıyor ama ne olursa olsun bizi izlemekten vazgeçmeyen de bir kesim var. Ona da çok teşekkür ediyorum. Her zaman açık programımıza destek de veriyorlar, izliyorlar da. Elleriniz dert görmesin, gözleriniz dert görmesin dedikten sonra isterseniz hemen konularımıza başlayalım. Efendim hiç uzatmayacağım hakikaten. Bugün bu arada yedi Mayıs'ın bir önemi de var. Bununla ilgili olarak program ne kadar e, süresi kalmazsa kalmasın ama Ajda Pekkan'ın bugün hayvanlarla ilgili çok önemli bir karar verilecek Anayasa Mahkemesi'nde reddiyle ilgili olarak. Bakalım ne çıkacak? Gözüm kulağım tamamen bugün orada. Çünkü benim de bir köpeğim var. Yıllarca doldu ki köpeğimin olmasına gerek yok. Her canlı bu dünyaya mutlaka bir sebep için yaratılıyor. Yaratıcı Yüce Rabbim hiçbir şeyi sebepsiz yaratmıyor bu hayatta, bu kainatta. O yüzden onlarla ilgili de e, sevgili e, Ajda Pekkan'ın çok güzel bir e, videosu var. Onu da yayınlayacağız. Onu unutmayacağız. Onu başta söyleyeyim. Buradan yönetmenime de söylüyorum ki aman diyeyim hani yayın bandımız bitiyor falan demeyin. Vallahi son dakikaya da olsa ne olursa olsun onlarla ilgili bir e, iki cümle kuracağız tabii ki dikkatleri çekmek adına. İsterseniz önce hemen bir Neşe Karaböcek efendim yıllarca sustu sustu ama kardeşiyle ilgili bütün ihanetin sebebini, sonucunu, ne olduğunu anlattı. Buyurunuz gelsin efendim.
Bu olayı tesadüfen öğrendim. Dünyam başıma yıkıldı. Eşim Atilla beni yıllarca gözümün içine baka baka aldattı. Hem de kendi öz kız kardeşim Gülden'le. Biri mutlu koca, diğeri masum kardeş rolündeymiş. Gerçeği öğrenince derhal boşanma davası açtım ve canım oğlum Hasan'ın velayetini istedim. Atilla boşanmak istemedi ama kararım kesindi. Sonunda razı oldu fakat oğlumun velayeti karşılığında servetimi istedi. Plak şirketimi, arabamı ve iki long play. Bu nasıl bir pişkinlikti? Hem ihaneti yapan o, hem de utanmadan şart koşan. Yine de oğlum için her şeyi verdim. Oğlumun velayetini aldım. Dilesem onu zina suçuyla cezaevine attırabilirdim. Ama tenezzül etmedim. Bir de utanmaz bir yalan uydurmuşlardı. Güya annemler Gülden'i sokağa atmış, Atilla da sahip çıkmış. Oysa Gülden Atilla'ya kaçmış ve birlikte yaşamaya başlamışlardı. Sonunda evlendiler.
Çok bilinen magazinel bir olaydır. Literatüre de eniştecilik olarak geçmiştir hatta. Kitapta yer alıyor mu kardeşinizle yaşadığınız o durum?
Evet, değindim, değindim, ona da değindim ama e, küçük bir şey olarak, yani teferruatlı anlatmadım.
Ee,
E, çünkü onun da çocukları var, bizim de çocuklarımız, torunlarımız var. Hepsini düşünerek daha usturuplu yazmaya çalıştım.
son ekliyorum buna. Affetmediniz mi hala?
Efendim?
Affettiniz mi diyorum son olarak soruyorum.
Yok.
Etmediniz.
Evet, şimdi Neşe Karaböcek'le Gülden Karaböcek arasında gerçekleşen hadise hakikaten hala da tazeliğini koruyor. Bakın aradan neredeyse elli yıl geçti. Hepsi çoluk çocukları büyüdü, torun torba sahibi oldular. Ama bazı acılar asla unutulmuyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ne olursa olsun asla hafızalardan da silinmiyor. Şimdi ben size belki de bugüne kadar konuşmaktan hep itina ettiğim, e, konuşmadığım, söylemekten, hatırlamaktan e, kendim de böyle uzak durdum. Şu kablomu şuraya. Ay böyle yemin ediyorum yapay zeka robotları gibiyiz yani. E, uzak durduğum, kendimce de böyle üzüldüğüm, paylaşmak istemediğim bazı şeyler oluyor kendi hayatımızda. Ama dönüp de Neşe Karaböcek'e baktığımız zaman hakikaten çok acı ya. Yani basın toplantısında bakın elli yıl geçmesine rağmen üstünden hala ihanetiyle ilgili konuşulduğunda gözleri dolabiliyor, hala gözyaşı dökebiliyor. Bazı acıların taş gibi onu böyle nehire de atsanız, nereye koyarsanız koyun, üstü yosun da tutsa, üzerinden mevsimler geçse, kar, kış görse dahi ne yediği ayazı unutuyor ne de üzerinde onu kaplayan yosunların getirdiğiyle korunabiliyor. O kalp bir kere üşüdüğü zaman onu hiçbir şey ısıtmıyor. O kalp bir kere acı gördüğü zaman hiçbir tatlılık onu asla eski haline döndürmüyor. O yüzden hayatınızda ne yaşarsanız yaşın, bu karşınıza duyduğunuz sevgiden, aşktan ya da duyduğunuz o yoğun duygudan da değil. İhanet karşılığında beraberinde maalesef E, güvensizliği e, insanın kendisini sorgulamasına bile sebep oluyor. Neşe Karaböcek de o dönem işte ayrıldıkları zaman bitirdikten sonra ilişkisinin Gülden Karaböcek'in ailesi tarafından reddedildiğini, yok efendim Neşe Karaböcek onu efendime söyleyeyim albümü yaptığında kıskanıyormuş da istemiyormuş da o gün Gönül Yazar çıktı, yok efendim Neşe Karaböcek zaten evliyken e, Salih Güney vardı hayatında, ona ihanet ediyordu onu kocasıyla vesairesi dediler. Hakikaten Dallas'a dönmüş bir hikaye vardı. Ama bir gerçek var ki ortada, o da şu: hiçbiriniz de bunu normalleştiremezsiniz. Hiç kimse de normalleştiremez bu durumu. Sen eniştenle evlenemezsin. İki kere iki evrensel bir gerçek. Dört. Hani beş olduğunu iddia ediyorsan onun bilimsel bir gerçeğini ortaya koymak zorundasın.
İki kere iki dört ne kadar bilimsel bir evrensel gerçekse eniştenle evlenilmemesi gerektiği tüm toplumlarda da ayıplanan ve gerçekten iğrenç bir durum. Yani bugün ablanla birlikte uyuyan, ablanla bir mahremiyeti olan birisiyle Allah'ın düşmanımı bile yaşatmasın böyle bir acıyı ve siz kalkıyorsunuz sonrasında onunla evleniyorsunuz. İçinde ahlaki çöküş var, itibarsızlık var, rezillik var, her türlü ensest var, bana göre var. Yani enişten de ailenin içinden birisi değil mi? Ondan ablam bir çocuk dünyaya getirmiş, bir birleşme söz konusu. E diğer tarafta da başka bir şey. Şimdi bir tanesi de sosyal medyadan yazmış, Başak Hanım böyle şeyler doğuda da oluyor diye. İyi de güzel kardeşim, doğuda olanı da kınıyorum. Ben bugün uzak şehirde olan ilişkiyi de bana çok iğrenç geliyor. Yani abisi ölünce ona vasiyet etti diye oradaki kadını adam e, e, gelini erkek kardeşini vasiyet ettiği için, mecbur kaldıkları için anlaşmalı olarak evlendiriyorlar. Ama bir süre sonra ne oluyor? İki kişi yan yana sürekli vakit geçirdikleri için aynı evin içerisinde, aynı hayatta, farklı yataklarda dahi olsalar bir duygusal bağ oluşuyor aralarında. Şimdi birbirlerine bakarken içsel olarak sevgiyle ve aşkla bakmaya başladılar. Ve bunlar normalde üçüncü sayfada olsa ya da öğleden sonra kuşaklarında olsa o bütün ev hanımları bunu kınar. Allah kahretsin, rezillik derler. Arkadaş dizi öyle bir reyting alıyor ki üstelik de o iki e, hanımefendiyle, ben Uzak Şehir'i çok izlemediğim için bilmiyorum karakterleri ama oradaki e, doktor karakterle e, eşi olan, yani ölen eşinin kardeşiyle evlenen kadının ilişkisine çomak sokmaya çalışan adamın eski sevgilisine de neler yaptılar neler. Ahlaksız, sen yuva yıkıyorsun, nasıl onları ayırırsın? Yahu iyi de dizi de olsa aslında yuvası yıkılan, ilişkisi bozulan, duruma ahlaki olarak bakan diğer kadın olmasına rağmen bizimkiler orada bir aşk olduğuna inanıyorlar. Bu ilişkide de aynen bu şekilde. Ve ben size şunu söyleyeyim. Ben de hayatımda buna benzer bir, tabii kan bağımın olmamasına rağmen böyle bir şey yaşadım ve ben beyin kanaması geçirdim. Ee, o yüzden de aradan bakın on küsür yıl geçti. İsimlerini vermek istemiyorum şu anda çünkü onlar evlendikleri için isimlerini zikretmek istemiyorum. Ama hayatınız boyunca ne olursa olsun o yüreğinizin bir kenarında kalıyor, onu söyleyeyim. Yıllar önce benim de evime giren çıkan, çok yakın arkadaşım dediğim, böyle, böyle üzerimde bir şey istese canımı feda edecek şekilde ona verdiğim, her ne olursa olsun e, birlikte uyuduğumuz, kalktığımız, hatta evlenmek üzere olduğum, e, evlilik için evimizin eşyalarını bile aldığımız, her şeyi hazırladığımız bir dönemde ben de yakın arkadaşımı evleneceğim insanla aynı evin içerisinde bir gün tesadüfen eve bakmaya geliyorum. Hani evdeki eksikleri tamamlayayım diye. Tabii ben onu işte sanıyorum. Eve geldiğimde e, birlikte e, yaşamıyorduk biz. Herkesin kendine ait bir evi, bir hayatı vardı ama ortak birlikte yaşayacağımız, artık evlilik hazırlığı yaptığımız eve bakmaya gittiğimde orada mesela ben de bunu yaşadım ve onları aynı evin içinde yakaladım.
Hayatımın en büyük travmasıydı ve o zaman Sabah gazetesinde ertesi gün toplantıda beyin kanaması geçirdim. E, çünkü çok ağır gelmişti bana gördüğüm şey. Hani yabancı birini görseniz de ihanet ihanettir ama bu üçlü bir şekilde her yere giderken birlikte oturduğunuz, kalktığınız insana aralarında böyle bir şey olduğunu fark etmeyecek kadar e, saf ve çok iyi niyetli davranmışım. Çünkü kendim bir başkasının eşine, sevgilisine bu gözle bakmadığım için benim hayatımdaki insana da bu gözle bakılacağı hiç aklımın ucundan geçmezdi. Bir insanın fikri neyse zikri odur derler. O dönem ertesi gün ben onları yakaladığım gün e, çok büyük bir travmaydı benim için. E, sonrasında düşünün, karşınızdaki insan sizi ikna etmeye çalışıyor. Boşluktaydım diyor, öyle diyor, böyle diyor, bir sürü şey söylüyor size. Ama siz kırılan gururunuz, onurunuz, içsel olarak kendinizi çok berbat hissediyorsunuz. Bunu nasıl göremedim diye kendinize kızıyorsunuz. Hele bir de çok yakınınız, kardeş gibi, yani illa kan bağına gerek yok. Kardeşim de o benim çünkü. Ve ertesi gün şirkette basın toplan şey e, grup toplantısında, haber toplantısında bir beyin kanaması geçirdim ve uzun bir süre yoğun bakımda kaldım. Hatta bitkisel hayata girdim. Pıhtı attı çünkü damarım ve altı buçuk ay felç kaldım. E, atlatamamıştım o dönem. Gördüğüm şey çok e, üzücü benim için ve çok travmatik olmuştu. E, o yüzden de onun üzerine de kendi kendime çok büyük terapiler aldım ve tabii ki ibadetle, Cenab-ı Hakk'a sığınarak, Rabbimin bana bunu yaşatırken bir hikmeti olduğunu düşünerek, Allah bana bir şey yaşatıyorsa bundan alacağım ders var ya da burada bir şey var öğrenmem gereken diyerek kendimi telkin ederek bu süreci atlattım. Evet, onlar da evlendiler. Bu olayın üzerinden iki yıl sonra ki o insan, o da e, tıpkı Neşe Karaböcek'in anlattığı gibi çok böyle üzüldü, ağladı, vicdan yaptı. Ben hastanede felç geçirdiğimde o süreçlerde tedavilerim oluştu falan. O dönem yanımda olmak istedi. Kabul etmedim tabii ki. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Onlar evlendiler. Şu anda da sanırım iki üç yıldır ya da dört yıldır evliler. Tam olarak bilemiyorum ama sanırım öyle bir evlilikleri de var. E, dört yıl da olabilir, bilemiyorum. Çok takip etmedim. Ama çok enteresan bir hayat. E, bunu şimdi Gülden Karaböcek kusura bakmasın ama ablanızın hafızasında o kaldı. Tıpkı benim hafızamda kaldığı gibi. Nerede görürseniz görün o kareleri ya da onlarla ilgili bir şey olduğunda hep böyle bir yutkunursunuz, böyle derin. Ha, yara derindi. Elbette kapandı o yara. Elbette ki üstünden çok şeyler geçti ama izi kaldı. O iz hep kalacak. O iz hiçbir zaman gitmeyecek. Orada hep bir şekilde kalıyor orada o iz. Baktıkça sizi hatırlatıyor. Acısı kalmıyor ama her zaman için gönlünüzün bir kenarında o kırgınlık kalıyor. Ne olursa olsun kalıyor. O yüzden de hayatınızda kalkıp da böyle özür dileyeceğiniz bir şey değil bu ya. Yani ben özür dilerim ama senin eniştenle evlendim ya da benden özür dilerim. Evet, sen tam da böyle evlilik hazırlığı yapıyordunuz. Her şey çok güzel giderken ben araya girdim, bunu yaşattım, özür dilerim demekle o özür olmuyor. Özür niçin dilenir biliyor musunuz? Kalbini kırdım, istemeden bir cümle çıktı, özür dilerim. Vazoyu kırdım, özür dilerim.
Kalbini kırdım, özür dilerim. Ama onurunu kırdım, özür dilerim olmaz. Şerefini, haysiyetini beş paralık ettim, özür dilerim olmaz. Namusunu e, mahvettim, toplum içinde seni küçük düşürdüm. O özür olmuyor. O yüzden de özrün de bir şerefi, bir haysiyeti, bir onuru var. Bir şeyler için özür dilerseniz, düş, düşürdüyseniz özür dilersiniz, kaza yaptıysanız özür dilersiniz. Ama derin yaraların özürü olmuyor. Gülden Karaböcek hakikaten ne yaparsa yapsın hayatı boyunca ablasının bu gönül kırgınlığını asla tamir etmeyecek. Ve Neşe Karaböcek de hayatı boyunca onların her eski fotoğraflarında bile yüreği sızlayacak. Kolay değil. Hem kocasını kaybetti hem de kardeşini kaybetti. Baktığınız zaman iki kayıp var orada, tek bir kayıp yok. Ben, ben kendi hayatıma dönüp bakıyorum. Hem evleneceğim müstakbel eşimi kaybettim, hem de en yakın arkadaşımı kaybettim. İnsanlara güvenimi kaybettim. E, aşka olan inancımı kaybettim. Sadakat duygusunun varlığı yokluğunu kaybettim. Ta ki hayatınıza biri giriyor ve gerçekten size bu yaşadığınız her şeyin aslında bir sınav olduğunu, gerçeğin başka olduğunu da öğretiyor. Onun o da hakkını yiyemem. Hayatta herkesin bir tane eş ruhu da yok. Bunu da emin olun ki sınavlar var sadece. O sınavları geçmek gerekiyor. O yüzden Neşe Karaböcek ilk defa hayatında bu kadar net bir şekilde dile getirmiş. Ben sonuna kadar hak veriyorum. E, acısını da tam şuramda kendim de hissettim. O yüzden öyle e, maddiyatla, parayla, pulla tamir edilecek duygular değil tabii şerefli, onurlu insanlar için. Evet, bunu da dedikten sonra hemen ikinci konumuza geçelim. Burada ikinci konumuz neymiş onu da bir işleyelim lütfen. Ay tabii insan geçmişe gidince bir anda böyle gözünün önünde bir şeyler geliveriyor kendince. Ama unutmayın, aldatan kendisi aldanır. Hiç kimsenin yıkılan yuvasının üzerinde de bina inşa edemezsiniz. Onu da söyleyeyim. Temelleri sağlam olmayan, kolonları kesilmiş, hırpalanmış bir bina en ufak bir sarsıntıda yıkılmaya mahkumdur. Eğer ki önleminizi almadıysanız siz de o yıkılan yıkıntıların arasında, o enkazın altında can vermeye e, muhtaçsınız. Can vermek zorundasınız. Kusura bakmayın. Evet, şimdi Sevim Emre gelsin isterseniz. Sevgili Sevim Emre, e, dünden beridir her yerde bir görüntüsü var. Komşusuyla kavgası her yerde gündem oldu. Önce bir izleyelim isterseniz. Olayın iç yüzünü ben size anlatacağım.
Evet, şimdi burada dönüp baktığınız zaman iki tane kadının hararetli kavgasını görüyorsunuz. Ama aslında öyle değil. Ben dün Sevim ablayı aradım, sevgili Sevim Emre'yi. Ben de ilk gördüğümde Allah Allah dedim, Sevim Emre komşusuyla kavga ediyor. O kadın kim onu böyle e, itiyor, işte cevap veriyor diye. Olayın iç yüzünü anlattı. Efendim birincisi Sevim Emre gerçekten çok hayvan sevgisiyle dolu bir kadındır. Onu söyleyeyim. Yani sokakta gördüğü bütün kedilere mama verir. Hayvanlara karşı elinden geldiğince konuşur ki biliyorsunuz yedi Mayıs bugün e, hayvan Anayasa Mahkemesi'nde bugün hayvanlarla ilgili olarak bir karar alınacak ve e, hayvanların yaşam hakkını yok sayan ve yüzlerce hayvanın vahşice öldürülmesine de neden olacak bir katliam yasası görüşülecek bugün. Herkes şu anda oradan çıkacak e, kararı ve cevabı bekliyor bu arada. E, bunun yanı sıra bu yasaya da karşı çıkan, bu konuda sayfasında da sürekli paylaşım yapan, siyasi olarak da bu konuda e, sürekli tepkisini dile getiren bir kadın. Ama burada bahçesinde bir kedi doğum yapıyor. Doğum yapan kedileri orada gördüğünüz yan komşu asla istemediği için mümkün mertebe ortadan kedilerin ya mamasını alıyormuş ya da kedilere karşı orada ne yapılırsa yapılsın sürekli engel çıkaran bir hanımefendiymiş. Bu yüzden de sabah kalktığında kedilere mama vermek istiyor Sevim abla. Bir bakıyor ki aa, kediler yok. Ne yavruları var ne kendisi var. Telaşa kapılıyor. Daha önce de bu hanımefendi bu konuda mimli olduğu için o da kapısına gidiyor. Diyor ki ya bak kedi yok. Eğer gördüysen bir şey yaptıysan söyle. Hanımefendi diyor ki hayır ben nereden bileyim, bana ne senin kedinden bilmem neyinden deyince aralarında böyle gergin bir konuşma olunca o gördüğünüz mavi montlu hanımefendi de hemen iki yalı yan yana, Balta Limanı burası, iki yalı yan yana, hemen oradan yardımcısı da kavga ediyorlar diye düşünerek sesini yükselterek komşusuna bağırarak e, gergin bir konuşma yapmak için geliyor. O bağırıp da ağzında da birazcık da böyle sert cümleler kullanınca daha fazla konuşup da e, sertlik daha başka bir yerlere gitmesin diye Sevim Emre yardımcısına kızmış. Demiş ki sus, konuşma, sen niye karışıyorsun, sen niye kadına hakaret ediyorsun, hakaret ederek konuşma dediği için engellemeye çalışmış. Ama ben de şunu merak ettim. Asıl bu görüntüyü alan kişinin amacı neydi de bunu sosyal medyaya verdi? Onu da anlamış değilim. Yani insanları da anlayamıyorum. Bugün birisi tanınmış olduğunda tartışabilir de, o sırada bir gerginlik de olabilir. Hani bunu hemen çekip de karşı taraftan, bir karşı evin balkonundan çekiliyor. Hemen bunu <laughs> O yüzden sanmayın ki bunları gazeteciler ortaya çıkarıyor. Vallahi komşularımızdan, en yakınlarınızdan korkun. En çok da onlardan görüyorsunuz bunu ama olayın iç yüzü aynen bu şekilde olmuş. İnsanlar sinirlenebilir, gerilebilirler. Ee, orada yardımcısına sert tepki vermesini de ben hani çok hoşgörüyle karşılamadım ama muhtemelen öfkeli olduğu için olduğunu düşünüyorum. Yoksa orada da öyle git demesi, bağırması bana göre hani o anda agresif olduğu için, ama Sevim ablanın kalbi güzeldir. Hakikaten merhametli bir insandır. Etrafındaki herkese karşı çok merhametlidir. Bundan dolayı olmuş. Onu da açıklayalım. Şimdi isterseniz hemen bir Ajda Pekkan'la ilgili bir videomuz da gelsin. Ajda Pekkan hayvan hakları ile ilgili olarak ve bugün anayasada görüş, Anayasa Mahkemesi'nde görüşülecek olan e, hayvan katliamına son verilmesi ve yasanın çıkmaması için bakın nasıl bir açıklama yapmış.
Selam vicdan sahibi dostlarım. Sokak hayvanları bizim sessiz dostlarımız. Yaşamın bizlere emanet ettiği masum canlarımız. Onlar birer sorun değil, birlikte yaşadığımız şehrin kalbi, vicdanı, neşesi. Yarın yedi Mayıs'ta Anayasa Mahkemesi'ne sunulacak yasa değişikliği arifesinde sizlere sesleniyorum. Çözüm öldürmek değil, yaşatmak olmalı. Bilimle, merhametle, akılla, kısırlaştırma, barınma ve sahiplendirme desteklenmeden hiçbir düzenleme sürdürülebilir olamaz. Bu ülkenin sokaklarında koşan her patide umut var. Lütfen bu umudu birlikte koruyalım. Sokakta değil, kalbimizde, yuvamızda yaşasınlar, bahçemizde yaşasınlar, bize yakın yaşasınlar. Sizleri seviyorum, çok teşekkür ederim.
Evet, sanatçı dediğin gerçekten duyarlılığıyla ortada Türkiye'de yapılan bir olay, Türkiye'de gerçekleşen kamuyu meşgul eden konular varsa bununla ilgili mutlaka bence tepkisini ortaya koymalı. Ajda Pekkan'ın da o güzel yüreğinden öpüyorum buradan. Çünkü hakikaten çok önemli bir konu bu. Ee, Türkiye'de bugün istatistikler açıklanmış toplantıda sevgili Yazı İşleri Müdürümüz Hüseyin Bey açıkladığında dedi ki yirmi dokuz kadın ölmüş dedi toplantıda. Şöyle dönüp baktım da yirmi dokuz kadın ya ve bunların birçoğu da bunun bir belli bir kısmı bir kısmı da e, bilinmeyen, yani öldürüldü mü yoksa kayboldu mu diye ortada olmayan kadınların da bir listesi var bu arada. Yani öldürülenler, cesetleri ortada olanlar, bir de olmayanlar var. Ülkenin gündemine baktığımızda hakikaten vahşet, şiddet sürekli olarak artıyor. Peki benim anlamadığım şey şu, ben de bir hayvan sahibiyim. Yıllarca da hep köpeğim oldu. İlla bir hayvan sahibi olmanıza da gerek yok bu arada. İnsan olmanızla ilgili bir konu. Hani bu kadar çok fazla biz laik bir İslam ülkesiyiz, işte Laik bir ülkeyiz. Dinimiz Müslüman, Müslüman diye bu kadar çok veryansın edip hatta Müslümanlığı diğer tüm şeylerin üstünde görüp kendimizle ilgili o kadar merhametimiz şöyle, biz şöyleyiz, biz böyleyiz deyip Türkler misafirperverdir, Türkler cesurdur, Türkler kahramandır, Türkler her şeyini paylaşır, Türkler vicdan sahibidir, Türkler esir olana bile, esir düşene bile eziyet etmez, savaşta bile şerefli, onurlu bir yapıya sahiptir karakter olarak derken, peki Türkiye'de bu canlılara yer bulamamak ve bu canlıları katletmek için mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nde görüşülmesi ve meclisin bütün her şeyi bir tarafa bırakıp ya hiçbir günah olmayan, tek istediği şey bir kuru mama, bir de su olan, hayatta kalabilmek için bizim onlara verebileceklerimize muhtaç olan ve Cenab-ı Hakk'ın kutsal kitabımızda belirttiği gibi onlar benim sessiz kullarımdır. Siz yerdekilere merhamet edin ki gökyüzündeki de size gökte merhamet etsin derken içerisinde bu kadar hayvanlarla ilgili, sevgili peygamberlerimizle ilgili peygamberimizin de şefkati, merhameti, hatta yan komşusuna bile E, kuşu öldüğü için taziyeye giden bir böylesine kutsal ve yüce bir peygamberden bahsederken nasıl oluyor da hayvanların katledilmesine, onların hiçbir suçu yokken, ay hayır konuşurken bile gerçekten sinirlerim bozuluyor. Hani bu konuyu sona saklamamın sebebi de artık e, hayvanlara yapılan şeyleri izlemeye, çünkü artık tahammülüm kalmadı. En son dün kamyon kasasına bağlanmış bir doğum yapmış anne köpek gördüm. İnsan değilsiniz ya. Bakın, insan olmak demek iki el, iki bacak, iki göz, bir burun, iki kulaktan oluşmuyor. İnsan olmak sizin toplumun içerisinde bir kimliğe sahip olmanızdan dolayı da olmuyor. İnsan olmak eğer içerisinde merhamet, vicdan ve e, sevgi yoksa siz benim için sadece bir et yığınısınız. Hiçbir farkınız yok. Biz merhameti sokakta doğuran kedilerden, köpeklerden, ki şu anda bahçemde de bir anne var. O kedileri koruma şekli gerçekten benim yüreğimi dağılıyor. Ben anne olmadım. Annelik duygusunu yaşamadım. Allah nasip etmedi. Ama etrafımdaki gördüğüm tüm canlılara merhamet duyacak kadar Rabbimin iyi bir kul olmaya çalışıyorum. Ona layık bir kul olmaya çalışıyorum. Ama hayvanlara bu eziyetiniz bitmedi ya. Mecliste o kadar konuşulacak konu varken bu ülkede kadın cinayetleri, çocuk cinayetleri, kaybolan çocuklar, ortadan yok olan kadınlar ve ülkede o kadar çok gerçekten konuşulacak sorun varken gözünüzü o zavallı garibanlara mı diktiniz ya? Bu kadar şey varken aslında şu anda Türkiye bugünkü çıkacak olan kararla birlikte Türkiye kendi hukukunu, kendi adaletini yargılayacak. Aslında bugün Anayasa Mahkemesi'nde görüşülüp çıkılacak karar aslında bugün Türkiye'nin vicdanının yargısıdır. Yargısının sonucudur. Onu söyleyeyim size. Ne istiyorsunuz bu canlılardan bilmiyorum. Ama yüreğinizde birazcık merhamet varsa çözüm bu hayvanları katletmek değil. Bu hayvanları eziyet etmek değil. Onların bize ne kadar muhtaç olduğunu bütün kitaplar, bütün her şey bunu gösterirken tüm işaretler Ay konuşmakta da çok zorlanıyorum. Çünkü artık ne video izlemeye tahammülüm kaldı, ne o hayvanların çaresizliğini ve bir insan tarafından eziyet gördüklerindeki o acı yüzleri gözümün önünden günlerce gitmiyor. Ve bir insan olarak hiç utandığım başka bir dönemde olmadı. İnsan olmaktan çok utanıyorum son yıllarda. Çünkü bizler artık hiçbir şeyimizi paylaşmaz olduk. Hadi ekmeğinizi paylaşmıyorsunuz, acınızı paylaşmıyorsunuz, sevincinizi paylaşmıyorsunuz. Paylaşırsanız da bunu zalimce yapıyorsunuz. Ama hiç olmazsa merhametiniz varsa birazcık olsun, şu hayvanlardan hiç kimse bir şey beklemiyor sizden. Ne onları doyurun diyoruz. Biz yapıyoruz gördüklerimizi. İyi insanlar bunu yapıyor zaten ama eziyet etmeyin ya. Gerçekten. Yazıktır, günahtır yani. Birazcık olsun yüreğinizde birazcık merhamet varsa. O gün gördüğüm yaşlı bir amca bahçesine giren köpeği döve döve gözün toprağa bakıyor be. Hani hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için diyorlar ya. Ben yaşlıların zalimliğine de inanamıyorum. Sokakta da görüyorum onları. Özellikle benim namazında niyazında olan çevremde gördüğüm kadınları da görüyorum. Kedi köpek gördüklerinde bakın sizi cennete götürecek şey ne bilemem. Onu bir tek Cenab-ı Hak bilir. Namazınız, niyazınız, her şeyiniz, dini vecibeleriniz farzdır. Bu da sizinle Allah arasında olan bir şeydir. Ama bir hayvana ettiğiniz eziyet Cenab-ı Hakk'ın huzurunda eminim ki beş katı daha fazla cezalandırılacaktır. Bunu da göz ardı etmeyin. Biz demiyoruz ki görünce onlara merhamet edin de bir şey yapın. Etmiyorsan da eziyet etme güzel kardeşim. O yüzden umarım bugün çıkacak olan karar Türkiye'nin yüz karası bir karar olmaz. Çünkü hakikaten gözümüz kulağımız orada. O yüzden programın sonuna sakladım. Hayvanlar, çocuklar söz konusu olduğu zaman çok e, yüreğim yanıyor. Hiç e, dayanamıyorum çünkü ister istemez. Allah tüm iyi insanlardan razı olsun. Ben de Rabbimin o savunmasız zavallı varlıklarını Allah'ın merhametine bırakıyorum. Rabbim onlara merhamet etsin ve ailesinde eziyet gören, görmediğimiz, kapalı kapılar ardında ne yaşadığını bilmediğimiz o bebekleri de, o çocukları da Allah'a ben emanet ediyorum. Rabbim onlara merhamet etsin inşallah. İyi kalpli ve güzel vicdanlı insanların çoğalmasını diliyorum. Hepinizi öpüyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysek, duygusallaştıysak, böyle enerjinizi düşürdüysek affınıza sığınıyoruz. Kusura bakmayın ama bu da konuşulması gereken bir konuydu. Hep hayatımızın içinde dediğim gibi magazinler olamaz. Bir de hayatın bir gerçek tarafı var. Çok daha gerçek bir hayat orası. Onu da konuşmamız gerekiyordu. Öpüyorum. Yarın yine aynı saatte burada olacak olacağız. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.